Tamam şey. Suyun azınlığından donmuş, su yok. Ülkemizde malum yoğun kuraklık geçiyor. Göletimizde şu anda mevcut su çok az, yani %5 civarında bir su var. Yağışlar olmadı. Kuraklık geçiyor. Malum köyümüz, mahallemiz tarımla ve hayvancılıkla geçinen bir köydür. Geçimimiz şeker pancarı. Hayvancılık üzerine geçimimizi sağlıyoruz. Çiftçilerimiz şu anda yaklaşık 4000-5000 dönüm dekar arazi pancar ekmek için sürdüler, nadas yaptılar. Ama maalesef suyumuz yok, barajımız kuru, hala kupkuru. İnşallah Rabbim bol bereketli rahmetler nasip eder. Süreç iyi bir süreç değil. Bu zamanda biz çocukken eskiden komşudan komşuya gidemezdik. O kadar kar yağardı. 2 metre, 1,5-2 metre karlar yağardı. Ama şimdi çok kurak oldu. Mevsimler çok kurak gidiyor.
Rabbim daha iyisini bilir ama böyle giderse tarım bayağı bir zarar görecek. Tarımla beraber hayvancılık zarar görecek. Önceki hali yıl yıl değişiyor. Bura 90 yılında faaliyete geçti. 3 defa savacaktan açtı. Daha sonra vatandaşımızın ihtiyacına cevap verecek konumdaydı. En kurak yılda bu sene malum rahmet yağmadığı için bu sene şu anda sadece balıklarımıza yetecek bir suyumuz var. Çekerek ırmağı 12 ay bir fiil tam faal akmaktadır. Yani şöyle bir proje istiyoruz biz devlet büyüklerimizden. Güneş enerjisiyle borulu sistem oradan pompalar kurulup Dutluca Göleti'nin beslenmesini istiyoruz. Ki devlet isterse, bizim devletimiz güçlü bir devlettir. Çok büyük ekonomiye sahip bir devlettir. Devlet istediği zaman dağları yarıyor, vatandaşa hizmet götürüyor. Ben de bir muhtar olarak buradan sesleniyorum. Devletimizin bu işe en kısa zamanda el atıp bu memlekette insanların, çoluğumuzun, çocuğumuzun rızkını kazanabilmemiz için, buralardan göçmememiz için bu projeye derhal acilen ihtiyacımız vardır.
Bizim burada tarla vardı. Evet. Tarlanın içine su çıkıyordu. Çok su çıkıyordu. Burada oluyordu. Bir de yağış oluyordu.